Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Arabistan'dan slime aldım ve size şimdi deneyeceğim.
Ha geldi Allah'ın delisi.
Bu arada arkadaşlar şeyi rengi geçiyor elimize. Ama birkaç dakika sonra geçiyor.
Anlayacağım.
Şimdi bu hiçbir yere yapışmıyor bu arada bu slime.
Ne işe yarar?
Şimdi bunu insanları çıkartayım.
Benim uzay gemisinin enerjisini alıp
Ama gerçek slime değil yani, kopuyor bakın.
böyle iletişim kuracağım.
Şöyle.
Oturuyor orada, bir kalk da yardım et. Oğlum mekanizmayı bozmayalım, ne yapacağız?
Şimdi sizlerle birlikte bunu oynayacağım.
Yemin ederim ya çok büyük alemsin ya, manyak ortan yok senin oğlum. Oldu mu?
Tabii siz bu videoyu büyük ihtimalle yarın izleyeceksiniz arkadaşlar.
Öyle boş boş bakıyor, beş de bir fotoğraf. Bang bang bakıyor orada.
Arkadaşlar slime'da biliyorsunuz ki çıkardığınızda şöyle açması insanı gıcık ediyor.
Video çek, video video biz de çek, video çek.
Çok sinir bozucu ama bunu bir kalemle direkt açabiliyorsunuz.
Üç, iki, bir.
İlk önce elinizle şöyle yapıp direkt ve siz bunu yaparken slime çok güzel şekilde çıkacak.
Merhaba uzaylı. Beynini
Benim yüzümü bu videoda göremeyeceksiniz arkadaşlar.
Uzaylılar beni çağırdı. Benim için küçük, insanlık için büyük adam.
Şöyle iyice açıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar ben bunu güzelce açtım.
İnsanlığı göstermek için mikrofon taktım.
Hatta size
Bizi dinleyeceklermiş. Yaka mikrofonu de.
şu şekilde açtım.
Yaka mikrofonu de. Keşke yaka olsa. Ne diyorsun?
Ve arkadaşlar şimdi paraşüt yapmaya çalışacağız, bakalım olacak mı?
Aynı yere, aynı yere.
Hadi bakalım. İlk deneyim de olmaz bence. Ay.
Ya doktor da bunu yapar mı lan? Sen mi konuşuyorsun?
Bayağı açtım bakın.
Fazla sallanma, yavaş yavaş.
Oldu oldu oldu. Vay canına, çok güzel.
Pazarlık alışverişin olmazsa olmazıdır. İyi pazarlık yapmışsak bunu böyle ballandıra ballandıra anlatmayı, övünmeyi severiz.
Şimdi söndü arkadaşlar.
Var. O pazarlık işini biraz daha e, büyütmüş, yani biraz daha başka boyuta taşımış.
Neyse hadi bakalım. İlk deneyimde olmaz dedim ve direkt oldu arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlarıyla bu konuda neler yaşıyor, izleyip görelim efendim.
Şimdi bu bir güzel şıklar ki.
Buyurun. Şefim yerin var mı ya?
İyi dinleyin arkadaşlar.
Yerin var mı kardeşim benim ya? Kardeşim hoş geldiniz ya. Eyvallah. Vay vay. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Kaç zamandır? Ya, hayırlı olsun. Geçin buyurun oturun ya. Kardeşim vallahi hayırlı uğurlu olsun. Ya biz de böyle bir araya gelemiyorduk. Hazır bir araya gelmişken uzun zaman sonra hem seni görelim istedik.
Hatta şunu da dinleyin.
Şimdi az sonra İsmail de gelecek ha.
Bir dakika.
Vallahi ne iyi yaptınız ya. Hayırlı olsun biraderim. Eyvallah. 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 Baba çok güzel mekan yapmışsın ya.
Neyse.
Vallahi çok güzel.
Şimdi
Güzel. Vallahi Biraz masraf yaptık ama. E biraz daha yapınca daha da iyi olacak inşallah.
Olur olur olur, çok güzel olur.
Olur olur. Ya ben bir mutfağa bakacağım. Eyvallah. Siz takılın abi, geliyorum ben.
Şöyle biraz yırtılıyor ya.
Kardeşim benim, hayırlı olsun. Kardeşim yabancı değiliz.
Çok güzel yapmış ama ya.
İyi ki çıktık oğlum dışarı. Ee gençler ne var ne yok sizde, anlatın bakalım.
Arkadaşlar bu arada sizlere bir şey göstereceğim.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Benim size çok büyük bomba bir haberim var. Hadi be. Gerçekten. Arka hazır olun.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi sizlere bir şey göstereceğim.
Davulmaz aldım. Davulmaz diyorsun. İyi yapmışsın abi.
Şimdi arkadaşlar bu slime'ı iyice şöyle uzatacaksınız.
Güle güle kullan.
Ben hemen uzatıp geliyorum.
Şey geliyor, davlumbazı görüyor.
Evet açtım arkadaşlar şu şekilde.
Diyor ki aynısından istiyorum. Aynısından. Turbo emişmiş. Dedim tamam.
Şimdi arkadaşlar Zehra ablacığım bunu şöyle tutar mısın?
Açtım baktım sekiz yüz lira. Kaç aldım? Kaç aldım? dört yüz elli. üç yüz elli lira cepte.
Yok. Tut hadi.
Abi Allah'ını seversen bak kaç aydır konuşmuyoruz, görüşmüyoruz.
Zehra tut, sana sürpriz yapacağım.
Geldik buraya davlumbaz mı konuşacağız ya? İki saattir emişleri davlumbaz anlatıyorsun bize.
Hemen sürpriz deyince tutuyor bak. Zehra şöyle tutacaksın.
Güzel pazarlığı sen yapıyorsun. En güzel malı sen anlatıyorsun.
Şöyle tut, tamam mı?
Harikasın yani, kutluyorum.
Tamam.
Eyvallah. Tamam, güle güle kullan.
Telefonu ben sana yine açarım. Bir kapat.
Mustafa bomba haberi gel. Ya yok ben bilmem.
Tamam ağlama, bir sus.
Ya gittim.
Zaten sabahtan akşama kadar bakıyorsun.
Girdim bir tane dükkana. Dedim birader kaç olur?
Allah Allah.
Dedi abi sana yedi yüz yetmiş olur. Lan dedim bırak. Abi dedi turbo yemiş. Ya bırak dedim. iki yüz veririm. Dedi yok.
Saçma sapan da şeyler izliyor.
Tamam dedim. Çıktım yan dükkana girdim.
Şunu şöyle tut, tamam mı?
Dedim birader nedir bu? Dedi abi sana altı yüz olur.
Böyle değil, gel.
Dedim bırak lan, yan tarafta beş yüz dediler almadım.
Şimdi yanıma bir gel.
Aynısı dedim ya.
Ama ellerin de çok kirli.
Dedim ya dediydi dediydim deliydi dediydim.
Ellerini yıka da gel çabuk.
Ne anlatıyorsun abicim sen ya? Allah'ını seversen bir rahat dur ya.
Hadi Ya nedir ya?
Dur bomba bir haberim var, onu anlatacağım diyorum.
Arkadaşlar bu arada siz Zehra'yı bilmiyorsunuz.
Ya tamam tamam ya, çok da şey yapmayın.
Zehra bir kere saçını kesmişti ve şimdi besleme çocuklarına vermiş.
Baba oldum. Hadi be yuh.
Bu sabah da kesmiş ve sonuç Zehra nasıl kesmiş ya?
Evet, evet. Yani evet, baba oldum. Ya.
Bu tip ne bu tip?
Allah Allah. Oğlum bilsin. Hadi ya. Ya evet ya.
Arkadaşlar şuna bak, bana dön bana.
Vay be Mustafa baba oldu ya.
Beslemelere benzedi benim kardeşim.
Baksana şuraya. Baba Mustafa.
Daha annem de şurasından kesecekmiş aklı başına gelsin diye.
Evet, kaç ocağına tane koydunuz? Rüzgar koydu. Göstersene. Allah
Neyse arkadaşlar şimdi bunu... Ya Zehra hadi bir tut ablacığım. Bir dakika.
Tutmayacağım.
Arkadaşlar şimdi ben kendi kafam çikolata alacağım diye umarım yapar.
Çok tatlı ya.
Arkadaşlar teklifi kabul etti.
Hakikaten iyi ya.
Hadi ablacığım gel bakalım.
Kardeşim araştıracaksın biraz.
Şimdi sen bunu böyle tutacaksın, tamam mı?
Açtım. Girdim forum manyağı nokta net'e.
Zehra.
Al satlara baktım. Kıstırdım bir tane.
Zehra sen bunu böyle tutacaksın, tamam mı?
Dedim birader kaç olur? Dedi abi dokuz bin sekiz yüz olur. Dedim lan bırak çok söylüyorsun.
Ama lütfen o, o pis cipsli ellerinle slime'a dokunma lütfen.
Dedi abi kargo dahil. Bırak lan kargoyu dedim. Atladım gittim Batum'a. Ha? Dedim ne kadar?
Elini yıka ondan sonra gel hadi bunu tut.
Dedi abi dokuz bin sekiz yüz sekiz veririm.
Allah'ım şu çocuğu da ikna etmek ne kadar zor bir şey.
Dedi abi dur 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 bir saniye. Sen şimdi buradan pazarlık yapmak için ta Batum'a, Gürcistan'a mı gittin?
Arkadaşlar şimdi bu slime'ı böyle neden açtım diye. Hadi.
Evet. Nasıl evet? Ya sen
Zehra hadi ellerini yıka da gel.
elli lira falan kâr ettin.
Ha, son video bittikten sonra sana slime vereceğim. Evet. Üstüne. Arkadaşlar bunları açtığımız soracak olursanız e, kendimize slime'dan saat, yüzük ve bilezik yapacağız arkadaşlar. Hadi dedim.
Kardeşim bak.
Evet arkadaşlar ben şimdi elimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar biraz ağladı ama olsun. Şimdi arkadaşlar sarkan uçları, çok fazla sarkan uçları kesiyoruz. Ben bunun için de makas lazım.
Ne oldu ya?
Ben şu şekilde ben hemen kesiyorum.
Sancaktepe'de beş bin lira.
Şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar.
Aynısı değil ki. Yani burası Beşiktaş, orası Sancaktepe.
Bakın şimdi.
Aynısı kardeşim, aynısı ya.
Hatta çok tatlı bir şey daha buldum.
Bak girişinden sandalyesine kadar bacanağı tuttuk. Beş bin aynı. Böyle.
Aynı olabilir. Aynısı.
Aynı oğlum ya.
Sancaktepe.
Lan aynı.
Oh çok soğuk.
Beşiktaş.
Ee.
Şey Sancak. Hoş geldin kardeşim benim.
Hadi Zehra ne yapıyorsun?
Aslanım benim be.
Neyse ben bekleyeyim bari. Zehra şimdi buraya ışınlıyorum.
Gerçekten iyi değilsin. Abi ne oldu ya? Ya buradan çıkışta...
Fokus. Hoş geldin. Şimdi.
Ütü yaparken dikkatiniz Artan Philips Optimotank teknolojisiyle
<laughs> Zehra. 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 Şimdi benim.
Innovation.
Bir dakika. Şimdi Zehra bak beni böyle çekeceksin tamam mı? Al tut çek. Sakın kıpırdatma.
Yumuşacık süt, gibi lezzet.
Tamam. Parmağını çek kameranın önünde.
Kim tutarsın?
Heh tamam. Evet arkadaşlar kolunuzu bu şekilde koyuyorsunuz ve şu kalan parçayı slime'a direkt yapıştırıyorsunuz. İyice bastırıyorsunuz. Ve kolunuzu kaldırdığınızda
İşlemlerimi istediğim zaman, istediğim yerden
makasla kesiyoruz ve çıktı mı diyelim iyice bastırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu kalanıyla şöyle yuvarlak bir şekil oluşturuyoruz. Zehra hiçbir yere basma.
Rahat ediyor.
Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kesiyoruz.
Bir zamanlar çok hamarat bir Ayşe teyze vardı.
Ay teyze.
Oldu.
Artık emekli oldu.
<clears throat> Bakın arkadaşlar şimdi bunu yapıştırıyoruz ve bastırıyoruz üstüne üstüne.
Maksimum sıyırma özelliği olan Korkmaz Pro Mix Stand Mixer aldı. O daha iyi yoğuruyor.
Bu saatimiz arkadaşlar.
Korkmaz'dan daha iyisi yeni bir Korkmaz.
Bu saat oldu. Ama çok iyi yapıştıramadım ben.
Sen de cepte tepli olmak için kimliğini telefona okut, görüntülü görüşmeyle kolayca cepte tepli ol.
O yüzden şurada şurada ben bir kat daha yapacağım ama siz daha kalın kalın yaparsanız daha iyi olur.
Gazoz, Adana'da şalgam.
Heh, tamam.
Artık risk almıyoruz.
Evet. Şu şekilde.
Canpet ailesi sonuna kadar sizinle.
Ben tam yapamadım ama siz yaparsınız artık. Zehra ben sana ne dedim? Şöyle tut dedim.
Kolayca parayı çevirin.
Siz, siz, siz şöyle yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım.
Elektroniğin yıldızları MediaMarkt'ta.
Şimdi arkadaşlar öbür elimizde
Windows on bir işletim sistemli A M D Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemcili Lenovo IdeaPad Flex beş ikisi bir arada dizüstü bilgisayar on iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira.
şöyle kalın bir parça alıp yine saatte yaptığımız gibi öbür parçaya yapıştırıyoruz.
Üstelik Maksimum ve World Card'a on iki taksit fırsatıyla.
Ve elimizi kaldırıp yine kesiyoruz.
Keyfine bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Ya ben yapıştıramadım, beceriksiz ben. Zehra beni çekeceksin.
Korkusuz bir kahraman olmak için hikayende herkese ilham olman gerekir.
Televizyona bakmayacağım. Zehra ben sana ne dedim? Şöyle tut dedim değil mi?
Zaferleriyle tüm dünyaya ilham olmuş korkusuzların yanındayız.
Bak ya. Parmağını da çek orada.
Korkusuz ol, ilham ol, kahraman ol.
Heh. Ve arkadaşlar bu geri kalanında da şu yüzük parmağı, bunu ilk önce şöyle iyice inceltiyorsunuz.
Türkiye Ampute Futbol Milli Takımı sponsoru Clear. Yeni Parodontax diş eti hassasiyet ve ferahlığın diş eti sorunlarına neden olabilecek plakları hedef alarak ağız kokusu ve diş hassasiyetini önlediği bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Zehra dedim. Düzgün tutsana ablacığım.
Diş hekimlerinin diş eti bakımında bir numaralı önerisi.
Evet arkadaşlar bunu iyice inceltiyoruz.
Ben not tutmam, dostlarıma tuttururum. Bırak dostlar tutsun notu.
Şimdi şöyle arkadaşlar bunu yine
Sen yazacaksın, ben anlatacağım, o da iş tokuş. Üf, sen işte o zaman görürsün.
Oo, muhabbet orada iyi galiba. İki de çay söyleyeyim.
şöyle yapıştırdık arkadaşlar ve çok dikkatli şekilde
Nereden çıktı bu çay? Lipton tek demden. Dök, sıcak suyla karıştır, çay yaprakları dibe çökünce demleme çayın hazır.
kalın bir yüzük oldu arkadaşlar.
Lipton tek dem.
Geri kalanıyla ne yap?
Dök, karıştır, demle.
Heh, evet doğru, aferin. Geri kalanıyla da ne yapacağız dersin.
Bir başkasının yükünü hafifletenlerin arkasında Paribu, Paribu'nun arkasında yarın.
Zehra şimdi bana bana çevir bana. Telef tablete bak şimdi. Bak tablete. Zehracığım tabletin şurasına bak ablacığım.
Yarının dünyası.
Şimdi bana bana göstereceksin.
Dyson Supersonic saç kurutma makinesi tüm saç tipleri için tasarlandı.
Böyle. Bu geri kalanını da arkadaşlar.
Aşırı ısı olmadan hızlı kurutma ve pürüzsüz parlak bir görünüm için.
Merhaba.
Dyson Supersonic doğrudan on iki tablet benden satın alın.
Şimdi arkadaşlar bunları
Dyson nokta com nokta tr'de dokuz taksit fırsatıyla.
hepsini yuvarlak yuvarlak kesiyorsunuz. Ben hemen kesip geliyorum. <laughs> Zehra neyine gülüyorsun?
Klinik olarak kanıtlandı.
Okumuyorsun.
Anında üç kata kadar daha beyaz dişler.
Evet. Evet arkadaşlar ben şöyle.
Şimdi sahası bitecek.
Evet.
Acıktığında gözün başka bir şey görmüyorsa aç bir Ruffles.
Zehracığım bana tutacaksın. Nereye? Bu şöyle şöyle hepsini yuvarlak kestim ve boynuma yapıştırmaya çalışıyorum.
Yolda açlık başına mı vurdu? Yine Ruffles. Ya da kasıyorsa? E yine Ruffles.
Eğer olmuyorsa arkadaşlar hepsini birleştiriyorsunuz.
Efsane tırtığıyla acıktığın anlara yepyeni bir lezzet. Ruffles mangal ve
Zehra masayı göster ablacığım, benim yaptığımı göster. Şöyle arkadaşlar hepsini yeniden birleştiriyorum. Şöyle arkadaşlar. Ver artık ya. Bir şey de yardım. Arkadaşlar şu şekilde.
Ben ister misin?
Domestos Okul Hijyen Hareketi gücüne güç katıyor.
Evet şimdi dokuz
Milli Eğitim Bakanlığı'nın işbirliğiyle
Bunu ister misin?
dokuz.
onlarca okulun bu yıl İstanbul
White Now Gold.
Evet.
Dişleri aşındırmayan mavi safir pigment teknolojisiyle sahip olmak mümkün.
Yapıyorsunuz.
Klinik olarak kanıtlandı. Anında üç kata kadar daha beyaz dişler.
Ve arkadaşlar
White Now Gold.
Ve şu şekilde
Nar gibi kızarmış, içi sulu sulu ve yumuşacık tavuklar nerede yenir?
boynumuza sarıp arkadan birleştiriyorsunuz.
Tabii ki sizin evde yenir.
Slime'dan yeni malzemeleriniz oldu.
Knorr fırında tavuk çeşnisiyle yemekler çok pratik, çok lezzetli.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videomun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Yepyeni çift krem sprey karşınızda. Yüzde yüz çift krem gücü şimdi sprey.
Kanalıma görüşmek üzere. Hoşçakalın.